Evet Kibre, ne yapıyorsunuz şu an?
Şu anda ne yapıyoruz? Güzel.
Evet.
Şu anda rötuş yapıyorum.
Oldu tuş ne işe yarıyor acaba?
Bunu boyayı güzelleştirmek için.
He.
Evet.
Ya şu an e, çekim yapıyor Kivrem.
İyi.
E, Mustafa abicim değerli otuz yıllık bir tecrübeniz varmış. Ben öyle duydum beyefendi.
<laughs> Reklama ihtiyaç yok.
Biz reklam yapmıyoruz. E, gerçekleri konuşuyoruz ama.
Tamam, biz reklamımızı zamanında yaptığımız kadar yapmışız.
Sanat, sanatımızdan.
İşlerimizle. Biz sanatımızla göstermişiz herkese zaten.
Evet. Evet.
Onun için gerek yok.
Teşekkür ederim beyefendi.
Eyvallah.
Bu buranın adı neydi? Bura ne? Hangi ticaret? Ne? A Ş?
Sarmak, şey sarmazsın.
Sarmaksan
Haşa.
Taş evi.
Evet.
Hani burada ne taş istesek var o zaman.
Hani?
Burada ne çeşit taş istesek var o zaman.
Var tabii canım.
He, yok yok burada.
otuz senedir
Adana'ya ilk taşı
buraya, buraya yani burada çivi çakmadığım yer yok diyebilirim. Çünkü var ya,
Adana'ya ilk taşı getiren Ahmet Bey herhalde.
öyle sayılır, evet.
Evet. Evet, Adana'da e,
Yani
taş yaptırmak isteyen e, arkadaşlarımıza tavsiye edilir.
Adana'da
E, burası taş dünyası. Çeşidin bol olduğu yer bura.
iki yüz yetmiş, üç yüz yetmiş pardon, üç yüz yetmiş çeşit burada taş var.
üç yüz yetmiş çeşit.
Evet.
Evet.
Çeşit rakam üç yüz yetmiş tane şey var.
Evet, üç yüz yetmiş çeşit.
Evet.
Mustafa Bey teşekkür ederim. üç yüz yetmiş çeşit.
Evet. Hı hı.
Evet. Şu an taş dünyasındayız.
Bir dakika, bir dakika beyefendi. Şurada arkadaşlara farklı bir şey gösterelim.
Evet.
Yani burada şu, şu görüntü onyx dediğimiz bir taş.
Aa.
Bu çok önemli, çok kıymetli bir taş.
Bu onyx neyin arkasına, yani nereye geliyor Mustafa Bey?
Bu genelde hep yatak odalarının baş yatak bölümüne atılıyor.
Yani yatak odalarına, plazmaya da gelir mi beyefendi?
Aynen. Ondan sonra loş bir ışık verir. Yani ışığı yakmaya gerek yok. Bazı böyle kafayı dinlemek istersin. Bunu yaktığında kendini bulursun zaten.
Bu onyx dediğimiz bu masadaki taş da mı aynı Mustafa Bey?
Aynen, bu da aynı. Ama bunun e, alttaki ışığı zannedersem kaybolmuş.
Evet.
Yani şey, tabii canım bu da yanar.
Bu da mı ışıklıydı?
E, bir milyon beş yüz elli yıllık yani
Nasıl?
taş bir milyon beş yüz elli yıllık taştır bu.
Aman Allah'ım.
Yani böyle kolay gel şey olmuyor bu. Çok tarihi
Bir, bir daha bir milyon bir milyon beş yüz elli yıllık taş.
bir milyon beş yüz elli yıllık yani. Evet. Çünkü bu öyle e, yani şeyden gelmiyor. Böyle basit bir taş da değil.
Bu, bu taş nereden geliyor Mustafa Bey?
Vallahi bilmiyorum yani ama fosil yani Afrika bölgelerine geliyordur yani. Ee,
Çok tarihi bir taş.
çok tarihi çünkü bu
bir milyon beş yüz elli yaşında bir taş.
çok kıymetli, biraz da pahalı ama biraz cep yakan bir taştır.
Ama taş.
<laughs> Yani güzel bir taş. Onun dışında
Bu Mustafa Ustam'ın eserleri.
evet burada yani burada
Evet. Taştan bile masa yapmış Mustafa Bey.
burada bir yere çivi çakılmışsa o bizim eserimiz yani. Bir yerde bir çivi çakılmışsa.
Evet.
Yani zaten burası daha önce iskelet bölümündeydi, şeydi yani burası. Tasarımlı şey falan.
Evet, Mustafa Mustafa Kemal Atatürk'ün portresini de çekiyor. Çok güzel taşlar. Üretim yeri, fabrikamız. Kumandayı ne yaptınız Mustafa Bey? Kapatabilirsiniz. Teşekkür ederim ilgilerinizden dolayı.
Sağ ol.
Evet, şu an taş dünyasındayız.
Bunun döşemesi beni çok yordu ki.
Kolay değil. Evet.
Bunun döşemesi beni bayağı bir yormuştu.
Ee, burayı da güzel yapmışsınız. Bu ışık sistemi nasıl açılıyor Mustafa Bey?
Bunu bir dakika.
Orada da mı kumanda var acaba?
Kumandası neredeydi ya?
Şu olabilir mi? Evet. Işıklar açık kalsın Mustafa Bey. Çok güzel böyle. Bence açık kalsın.
Evet.
Çekim daha güzel olur.
Yani bunu e, İstanbul'dan geldiler. Bir gün bana işte şeyini verdiler. Bir gün bana bir nasıl yapılır şeyini gösterdiler. Ondan sonrasını biz yaptık. Kendimiz yaptık.
Projeyi siz çizdiniz.
Evet, adam geldi uçakla geldi, bir gün geldi şey yaptı. Nasıl yapılır diye. Bu senin kafanın üstündeki.
Evet. Evet, bu göbek.
Hı hı. Ondan sonra dediğim gibi yani mesela şu aplikler bunlar yanan tipten. Şurada aplik var.
Evet. Evet, evet.
Bunlar lambalar nerede yanıyor ama?
Lambaları yanıyordur herhalde. Bu göbeği de siz yaptınız Mustafa Bey.
Evet.
Ellerinize de sağlık. Çok güzel olmuş.
Sağ ol, sağ ol.
Taş dünyasına bekliyoruz arkadaşlar.
Burası eski yer lan burası Sarmaksan.
Sarmaksan Taş Dünyası. Çeşitin bol olduğu yer. Yok yok. Evet, taş dünyası. Eserlerimiz. Sarmaksan Taş Dünyası'na bekliyoruz efendim sizleri.
Merhaba sevgili dinleyenler. Meşk F M'de yeni bir saate başlıyoruz. En iyi ve en yeni şarkılar sizlerle olmaya devam ediyor. Bizi dinlemeye devam edin. Meşk F M.
Mustafa Bey, ilgilerinden dolayı teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Evet arkadaşlar, kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.